Bodrum'da pazar yeri aydınlatma sistemine kasten zarar veren iki şahıs güvenlik kamerasına takıldı. Kamu malına zarar veren şahısların bulunması için yasal işlem başlatıldı. Bitez Mahallesi'nde faaliyet gösteren pazar yerindeki aydınlatma sistemi geçtiğimiz günlerde kimliği belirsiz kişiler tarafından sabote edildi. Yapılan incelemelerde aydınlatma direklerini besleyen elektrik panosunun kapağı açılarak kontaktörün bir çomak yardımıyla sabitlendiği tespit edildi. Bu müdahale sonucunda aydınlatma sisteminde arıza meydana geldi ve kamu malına zarar verildiği bildirildi. Sabotajın ortaya çıkmasının ardından bölgedeki güvenlik kameraları incelemeye alındı. Görüntülerde gece saatlerinde iki genç motosiklet sürücüsünün pazar yerine girerek pano etrafında bir süre vakit geçirdiği ve sonrasında pano içinde elektrik kontaktörünü bilinçli şekilde sabitlediği görülüyor. Yetkililer pazar yerinde gerçekleşen bu sabotajı kamu malına zarar kapsamında değerlendirdiklerini belirterek sorumluların tespit edilmesi için yasal sürecin başlatıldığını duyurdu. Kamuya ait aydınlatma sisteminin sabote edilmesinin yanı sıra elektrik panosuna yapılan izinsiz müdahalelerin ciddi sonuçlar doğurabileceğinin altı çizildi. Yangın çıkması, elektrik çarpması veya bölgenin karanlıkta kalması gibi olası risklere dikkat çekildi.